Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Ali, o ufakları
Bir dakika Hatice. Arkadaşlar koltuklar çok güzel. Tabii ki her zorluğunda bir güzelliğinde bir zorluğu var.
getirdik. Getirdik attık vallahi.
Getirdik böylece bıraktık. Ama şöyle.
Sana bir şey desem, şu camın önündeki şu onlar bir bu yanına alıver.
Evet şunlar mı?
He, o dokuntular.
Dur onlar kolay. Onlarda bir sıkıntı yok.
Şu taburayı al oradan bir.
Bir dakika az bir dur. Ben şunları şöyle bir kademe kademe yerleştireyim.
Üstüne şey dokulmuş.
Arkadaşlar yok şu çadırın şeyleri yolunmuş arkadaşlar.
Çul. Çadır işte, çul diyor.
Çadırı yeni aldım ama yine de yolunmuş. Biraz temizleriz. Acelesi de yok.
Dokulmuş de.
Şimdi Hatice Hanım, nasıl koyalım bunu?
Onu şuraya koy.
Buraya mı?
Şu onu ecik dibe git bak.
Ya da şuraya mı koyalım?
Ufakları oraya koyalım istersen. Fark etmez.
Hı?
Fark etmez. Fark etmez. Ufakları da ikisini de koyabiliriz.
Bak arkasını şöyle döndürelim. Şuraya büyük masayı kuralım. Olmaz mı? İyi düşün.
Çok. Bilmiyorum, demek istedim ki.
Evet.
Şuraya mı koyacağım büyüğü? Ecik şu onu camdan tarafı git. Nasıl edeceğim ortalık?
Ya camda tarafı gitmek önemli değil aslında.
Hele bir koy çeviririz. Koy nasıl bildiğin gibi bir et bir et.
Bir dakika, bir dakika. Şunun bir üzerini ben bir şeyle bir şöyle bir tozunu yere dökeyim.
Vallahi beriden öter tarafta yapacak bir şey yok. Ben onların yüzünü aslında bir makineye atacaktım da.
Ya temiz temiz. Bir de şey arkadaşlar, çadır beyazdı.
Bilmiyorum.
Beyaz bir böyle şey.
O da dökülüverdi.
Herhangi bir şey kir toz değil yani bu.
Bunun kendi rengi böyle arkadaşlar. Ağarmış gibi duruyor.
Süpürgeyle ne çektiririz Hatice Hanım? Yok.
Onu demiyorum. Bunun kendi şeyi ağarmış gibi duruyor arkadaşlar.
Yok yok. Bak şöyle dalga dalga bu. Renk değişiyor. Yakından şeyden baktıkça.
Tamam işte koltuğun kendi rengi öyle diyorum ya.
Hı hı. Dur şimdi şunları bir alayım şuradan.
Onları da takmadık. Onları ne yapalım biliyor musun? Şu camı.
Bunu arkadaşlar rustik bunu bu şekilde aldıydık ama bir sürü de para verdik.
Oraya kaylan geçti yapmayacağım. Şuraya şuraya. Şuraya Ali.
Oraya mı yapalım?
Oraya yapalım diyorum. Çünkü yazın koltukları ağrır.
Doğru söylüyorum.
Bu yanına boş ver, ne yapacağım?
Şu paspası niye buraya koydum? Nasıl beğendin bunu?
Oğlum paspas, he paspas yaptım ya. Şuraya bir ayakkabılık yapamadık ya.
Yaparız yaparız.
Sana bir şey desem kızma değil mi? Ne yapalım biliyor musun?
Niye kızayım ki? He.
Şu peteğimizi neyin aşağı indirek. Burada dokundu he.
Peteğimizi aşağı. Tamam indireceğim. Bir dakika az bir dur. Aşağıda yer var mı ki?
İşte var, ne yapacak bu yora beriden öte.
Bunu bir şöyle bir çevirek olmasa bir yandan alırız ki. Tamam mı?
İşte ben de dedim ya, o yüzden dedim. Şeyi al bir, tabureyi al. Sığmaz oraya.
Biraz dokuntu çok arkadaşlar. Poşetleri böyle yiyecek oluyor. Su bidonları var orada dediğim gibi. Neyse
Ya olur olur olur.
Allah izin verirse şey yaparsak su bidonlarını arkadaşlar inşallah kömürlük araba garajı gibi yer bir tane içmeye hale gelir.
Bunlar aslında içeri mi daha güzel olur?
İçeri güzel olur da içeri neden daralı zoba, yazın zobayı sokarsak o şekil. İçeri bicimcik kalıyor. Bicimcik kalıyor içeri. Öyle olmadı.
Burada bir salon kadar oldu.
Öyle olmadı ki.
Bir dakika dur.
Benim dediğim gibi olaydı bence. Ne? Hiç olmadı öyle de.
Bir dakika. Arkadaşlar biz bunu bugün yapacağız ama yine de şöyle bir geniş açıdan fikirlerinizi alabiliriz.
Koltuğun önünde olmadı öyle. Çünkü niye diyeceğim? He?
Fikirlerini arkadaşlarım.
Bak. Yitecik.
Sen bu yanda olmadı mı?
Böyle olmadı.
Şuraya da masaya kurarsak yok olmadı.
Mecbur koyacağın da yeri yok işte.
Ya da koltukları böyle koysak
Çevrek. Bir çevirsene şunu şöyle baksana bir.
hangisini? Öyle mi?
Fark etmez. He, şuna doğru camın önüne bir çevir, camla işimiz yok. Böyle dar oldu be.
Öyle der mi o?
He, bir de öyle deneyek, bilmiyorum, ufaklar var. Arkadaşlar gerçekten insanoğlu bir yere sığmıyor.
Şunun üstünü bir süpüreyim ya. Ben rahat edemedim ya.
Öyle getir süpürge.
Şu kuru fırçayı versene.
Fırça kuru değil ki.
Dur dur. Şu kuru değil mi?
Ondan olmaz. Herif süpürgeyi tak o zaman. Neyse. Ucunu da getireyim geri de. Koltuğu ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Şurada geçecek yer kalacak şekilde koltuğu büyüğünü şöyle çevirelim şu şekil. Alan dar olur öyle. Geniş olur. Olmaz mı?
Hatice bir dur Allah.
Arkadaşlar Ali. Aralarında çoktur Ali. Aralarında çoktur. Arkadaşlar açık olunca şöyle ne yapsam. Yine de arabanın gelen yerler bayağı bir arabaya gelen yerler şey yapmış. Biliyorsunuz büyük dede var.
Şimdi söyle bakayım nasıl yap dedim. Şunu.
Baksana bir kılletleri bir koy onun üstü, öbür beyazın üstünde bir süpür ondan sonra.
Tamam.
Heh, bir silkele. Arkadaşlar burada böyle yapacak bir şey yok değil mi hani?
Evet. <laughs>
Yani ne kadar da şey yapsak yani.
Arkadaşlar şimdi boş balkon böyle durdukça olmuyor. Ayrı bir ev hissi veriyor şu anda.
Ev ayrı his.
Dışarıda manzara güzel.
Ey ala.
He.
Diyorsun ki ne şuraya zoba işte bana kızıyorsun büyük yap dediğim zaman bağırıyorsun herif.
Ya arkadaş büyük yap da büyük paran var mı?
Koltuk sığmıyor işte.
Önce konuşuyorsun yap yap. Sinir ediyorsun olsan al eline yap.
<laughs> Yani.
Akıl verme ama para ver.
<laughs> Ya, parayı nereden bulayım ben?
Arkadaşlar bazen böyle şunu yap, şöyle dedim de böyle dedim de.
Tamam da canın sağ olasın işte.
Yok imkanlara göre yapıyorum.
Su.
Yine de güzel yaptık. Daha ne istiyorsun? Allah Allah.
Hele dellenme daha. Dur.
Değerlendirme.
<laughs> Yani bence dar arkadaşlar. Ne derseniz deyin. 12'lik koca masamız var. Ters onardı yok değil mi onun?
Hı?
Ters onardı var mı demek istedim.
Yok bence güzel vallahi. Çok güzel. Bence biz ne yapalım biliyor musun?
Hı. Söyle.
Şimdi bunu biraz daha bu yana kalkalım. Tamam mı?
Bak ben ne yapacağım? Canım. Masayı kuracaksak büyüğü.
Tamam.
Şu büyüğü. Şöyle şundan öte çekeceğiz bak şurayı. Şu şekil. Anladın mı?
Tamam şuraya bir süpürüyorum o zaman. Süpürge getir.
Ucunu getireyim ben sana vereyim.
Tamam.
Tamam mı? Bir dakika. Ne oldu?
Onlar aşağı indirek her.
Tamam indirelim.
Elimizi o anda. Takarken getirik. Düğmeye bassana herif.
Kafa durdu ya bir anda.
Kafan duruyor bazen aynen.
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ali.
Arkadaşlar şimdi şurayı temizledik. Bir dakika Hatice. Şimdi şu koltuğu şöyle çevirelim.
Şu ufakları bir
Ufakları mı? Bir dakika.
Yok yok ufakları bir içe koy. Ha. Git şimdi ufakları dibe.
Bir dakika döndüremem bunu.
O şekil. Alan ha çek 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 çek.
Bir dakika, bir dakika.
Anca öyle olacak yoksa öbür türlü olmuyor Ali. Ha. Camın ağzına koy ufak ikiyi.
Arkadaşlar bizim balkon oldu salon. Öyle mi oldu?
Ecik ecik yani.
Daha güzel oluyor ya.
Onlar biraz geniş olduğu için bunlar Allah izin verirse yazın. Belki yaza da koymak havanın iyi olduğu zaman kafam eserse ben onları kaldırabilsem içeri takarım Ali vallahi.
Ya içeri içeri tıkma.
İçeri takarım. Böyle olmaz.
Bir dakika.
Dediğin gibi.
Şimdi şu kenara mı koyak bunları?
Şu camı ona koy. Camı ona koy, şu yanına koy.
Küçükleri.
He, baktım robot gibi olur camı önde.
Bence şöyle.
Ecik git ecik daha git bu yana. Git git.
Hatta yes, bu tarafı yer var.
Ha.
Şuradan geçiş mi kalsın?
He, oradan geçerik yapacak bir şey yok.
Bence bunu bu tarafa koysak.
Neyi?
Koltuğu.
Fark etmez. Kendin bilin.
Arkadaşlar sizce
Ben şöyle dedim ama alan bayağı bir daralıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
böyle mi olsun?
Dibe yitecek işte. Ya camdan görükmez ki arka dönük olur. Şu yanına koy ikisini.
Hı? Değil mi?
Tabii canım camdan nereye bakacaksın Ali? Oturan oradan bakıp görecek. Ha, ha o şekilde diyorum ben.
Şöyle.
He.
Bence de böyle olacak. Yoksa öbür türlü alan dar oluyor. Koltuklar geniş. Ha, oturduğun zaman şöyle.
Bu da böyle oluyor. Hem de şuralarda rahat oturulabiliyor. Öyle mi oluyor?
Bir tecik ne yapacağız biliyor musun? Büyük masa gene kalacak.
Hı.
Onu Allah izin verirse hele bir dura koysun, açmayak, şunu koyak ortaya.
Bence ortaya büyük masa koyuyor.
Koku dar olur. Şu sehpayı koyak.
Evet.
Bence, he, bence öyle yapak.
Sehpaya mı koyuyor?
Bence geçecek yer bu yanda.
Sehpayı mı koyuyor?
He ya öyle yapacağız.
Altına ne seriyor şimdi?
Şimdi şu an bir şey sermiyoruz. Toz toprak çamurda.
Sermiyor.
He.
Dur o zaman bu takılı dursun.
He.
Şu arkadaşlar sehpanın üzeri de dolu.
Orayı boşaltırız.
5 dakika boşaltalım. Bunu yerine oraya koyalım. Bence şunu şöyle itersek hem güneşten korumuş oluruz.
Ya orada da güneş oluyor. Buraya da vuruyor güneş de. Kostüğün var ya kostüğün. Kostüğün birini şuraya gelirse başa şu kostüğü oraya takalım.
Ha, olur.
Ondan sonra birini de şöyle şuradan gideriz. Bence güzel olur diye düşünüyor kostüğü. Şey yapmadan.
Arkadaşlar sizce oldu mu?
Başka çare yok. Ali. Yani en alan böyle geniş oldu ama şu şekil olduğu zaman arkadaşlar koku kımıldamaya yer kalmıyor. Şuraya kadar sede şu yanına kalıyor.
Değil mi?
Ondan ne oluyor? Koltuğu koyduğun zaman, iki koltuğu koyduğun zaman sede iki fayans yeri kalıyor.
Öyle mi oluyor?
Olmuyor. He. Böyle de şeyler büyük. Bunlar Allah izin verirse içeri hallederiz. Bakalım bir ara.
Tamam, şunun üzerinde boşaltak, bunu da oraya koyalım o zaman.
Bunu da oraya koyak, masaya aşağı bir yere indirip yapacak bir şey yok şu an.
Ha. Tamam, olur.
Bak, bu peçe, bunu hep aşağı.
Burada hiçbir şey bırakmayalım.
He, öyle diyeceğiz.
Kapının girişine de bir şey yapalım. Ayakkabı buraya hiç koymayalım.
Şurayı mı yapak diyorum.
Evet, şimdi değil ama biraz havaları iyi olsun. Çamurlar geçsin.
Ama böyle de ayakkabım kurban oldum. Burada böyle olmuyor.
He, dur onu ayarlayacağız oraları şimdi.
Bence buraya bir ayakkabılık yapak şöylecik bir şey.
Tamam.
Onlara diyorum ağır ağır ya gitmiyor.
Evet.
Dibe yiteceğim dedi arkadaşlar. Git baylı tam duvara kadar ha.
Tamam. Şuradan şöyle rahatlıkla geçilebilir.
Geçecek kişi. Yapacak bir şey yok yoksa.
Şimdi bir dakika şunları şuraya indireyim hemen. 2 dakika.
Vallahi dediğin gibi olmuyor işte demek ki ne. Arkadaşlar. Şimdi şöyle olsa yazan uzatsak nasıl olur ki deyin düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi değil de yazın burayı açmaya şöyle çevirebiliriz Ali uzunlamağına.
Bunun kapağı yok mu?
Onun kapağını şeye koydum ya, zobanın üstüne tencereye koydum onu.
Bunun üstüne koydum.
He he.
Ha kuzum gel.
Onun içinde şey vardı, verme.
Anam ikiniz de buradaydınız. Kavga etmeyin bak yanımızda.
Eciğini birine ver, eciğini birine ver.
Al. Gel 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 gel.
Ha çabuk. Sarıya ver, sarıya, sarıya, sarıya. Ha tamam.
Al. Tamam. Yediniz mi?
Yet.
Vallahi yok. Kusura bakmayın. Elimizde bulalım.
Onlar da çöpe bağlayıp da koyacağım.
Şurada.
Ali onun üstünü bir sana zahmet bir boşalt.
Sileceğim bir dakika. Boşaltacağım.
Arkadaşlar Hatice Hanım aşağı götürecekti şeyleri. Ben de dedim 2 dakika bekle. Şöyle güzelce. Ekmek kırıkları var, zobuya atma.
Tamam. Beş şeyden de edebilirsin o şeyleri. Hep şey başa bela yala.
Her şey başa bela.
Vallahi.
Fazlası her zaman iyi olmuyor bak.
Vallahi.
Ben sana onun için diyorum. Ne kadar az döküntü o kadar güzel. Bazı şeylerin eksik olacak. Dört dörtlük olmayacak. Dört dörtlük oldu mu?
Bir taraf eksik olur da işte olmuyor bazen de dokuntu olunca işte insanoğlu yaşarsan bir şeyler yapacağız Ali.
Ya tamam da hepsi.
Yapmayınca dolmuyor, koymayınca dolmuyor bak. Mesela kovaya dolduruyor, kovaya yeri lazım oluyor iki tane.
Ya bu burada kullanılır mı ya?
Zoba yakıyor. He?
Bu neymiş böyle?
Onun sehpaları vardı. Rek rek sehpalar vardı ya, altına sokuyorlardı.
Evet.
O çıkmıyor, sehpa değil o.
Altına mı giriyor?
Yok sehpaları Hülya kendi kullanıyor.
Oy oy, kaç bakayım.
Şuralara sokuyorlardı atlara.
Evet, tamam.
Sehpalarını anlamadın sen ne demek istediğim.
Anladım anladım.
Daha ya, oralara soku soku veriyorlardı atları.
Bence yemek masasını bırak buraya Hatice Hanım. Hiç buraya.
Dursun şimdiki halde aratmayalım.
Şimdiki al böyle, böyle mi oldu?
He. Masayı da koydum yok, koku kımıldayamak.
Arkadaşlar fikirlerinizi yine de bekliyorum yorumlara yazarsanız. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.